Ee, sizlerle birlikte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının artık biliyorsunuz ki artık sonuna geliyoruz. on birinci sınıf tarih dersinin ikinci dönem ikinci yazılı sorusuyla karşınızdayız. Ee, şimdiden sınavınızda her biriniz için başarılar diliyorum. İnşallah sınavdan her biriniz yüz tam puan alır diyelim ve ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden, e, ilk sorumuza başlayalım bakalım neleri sormuşuz sorularımızda. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlıcılık düşüncesinin savunucularından biri değildir diye sorumuzu yönlendirdik. Sevgili gençler, biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nin dağılmaya, e, yüz tuttuğu dönemde, e, Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtaran fikir akımları ortaya çıkmıştı. Bunlardan bir tanesi de Osmanlıcılık fikir akımıydı. Ve bu fikir akımının temsilcileri arasında kimler vardı? Ali Suavi var, Ziya Paşa var, Namık Kemal var, Mithat Paşa var, Agah Efendi, Şinasi gibi isimler mevcuttur. Ama Mehmet Akif Ersoy, e, sevgili gençler, Osman, Osmanlıcılık değil, e, hangisidir? Ümmetçilik. Ümmetçilik ya da ya da diğer adıyla İslamcılık. İslamcılık sevgili gençler fikir akımının temsilcisiydi Mehmet Akif Ersoy. Cevabımız B şıkkı oldu. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Fransız İhtilalinden sonra bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilalinden sonra önem kazanan kavramlardan biri değildir sorusunu yönlendirdik sizlere. Fransız İhtilali biliyorsunuz ki artık milliyetçilik, e, akımı önem kazanacaktı. E, ve bu, e, ihtilalden sonra da eşitlik, vatan, millet, laiklik, e, özgürlük gibi, e, kavramlar önem kazanmaya başlayacaktı. Ama, e, hangisi önemini yitirecektir? Monarşi artık önemini yitirecek. E, eşitlik, vatan, millet, laiklik, meşrutiyet, cumhuriyet gibi kavramlar önemini kazanacaktı. Burada cevabımız E şıkkı monarşi olmuş oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz boşluk doldurma soruları. Sevgili gençler bakalım yazalım her birini. Neyi sormuşuz? Senet ittifakın imzalanmasını sağlayan nokta nokta olmuştur. Gençler Senet ittifakının, e, ittifakın imzalanmasını sağlayan kimdir? Alemdar Mustafa Paşa'dır. Buraya yazıyoruz. Alemdar, Alemdar Mustafa Paşa. Sevgili gençler, e, ilk cevabımız oldu. E, Osmanlı'da rejime karşı çıkan ilk büyük isyan hangisidir? Sevgili gençler, Biliyorsunuz ki e, ikinci. Abdülhamit döneminde ilk başta birinci Meşrutiyet ilan edilmişti. Ardından doksan üç Harbi'ni birinci, ikinci Abdülhamit e, bahane edince e, yaklaşık otuz sene bir istibdat dönemi başladı. E, daha sonra tekrardan ikinci Meşrutiyet ilan edildi. Ama bu rejime karşı çıkan bir grup ortaya çıktı. E, bu isyan hangi isyandır peki? otuz bir Mart vakasıdır ya da diğer adıyla otuz, otuz bir Mart isyanıdır. Burada cevabımız otuz bir Mart olacak sevgili gençler. Mustafa Kemal'in de tarih sahnesine ilk çıkışıdır. Rejime karşı ilk isyandır. Ee, hareket ordusu Selanik'ten yola çıkmış. Ee, başında Mahmut Şevket Paşa vardı. Mustafa Kemal de kolağası rütbesiyle yer almıştı otuz bir Mart vakasının bastırılmasında. Geldik bir diğer sorumuza. Birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet padişah nokta nokta döneminde ilan edilmiştir. Hangi padişah döneminde? İkinci Abdülhamit döneminde ilan edilmiştir sevgili gençler. İkinci Abdülhamit. Birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesindeki güncel nedeni sorduk sizlere. Güncel neden nedir? Tersane, İstanbul Tersane Konferansı kararlarını etkilemektir. Burada cevap, cevabımız Tersane Konferansı oldu. Sırasıyla söyleyelim bir. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında meydana gelen e, Tanzimat Fermanı'nın ilan edil-, ilan edilmesindeki güncel neden Mısır ve Boğazlar meselesi kararlarını etkilemekti. E, Islahat Fermanı'nda ise güncel neden nedir? E, Kırım Harbi sonucunda toplanan Paris e, Konferansı kararlarını etkilemekti. Birinci Meşrutiyet'te Tersane Konferansı kararlarını, ikinci Meşrutiyet'te ise Reval görüşmeleri kararlarını etkilemektir. Bu dördü bizim için çok önemli. E, sınavlarda hep çıkıyor gençler. Hem denemelerde hem de seneye gireceğiniz, e, A Y T'de ya da T Y T'de çıkabilir. Geldik, e, boşluk doldurmanın son sorusuna. Abdülmecit döneminde kurulan ilk Osmanlı Bankası nokta nokta olmuştur. Hangisidir? Bankı Dersaadet. Dersaadet ne demek? İstanbul'un diğer ismi. Tersten okursan İstanbul Bankası oluyor. Bankı Dersaadet sevgili gençler oldu cevabımız. Geldik dördüncü sorumuza. Osmanlı Devleti'nde Fransız ihtilalinin etkisiyle milliyetçilik ve bağımsızlık akımları hız kazanmaya başlamıştır. Bu sebeple on dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren Osmanlı topraklarında birçok isyan çıkmıştır. Hangisi bu isyanlardan biri değildir? on dokuzuncu yüzyılın başlarından başlayıp süregelen isyanlar arasında bir, Yunan isyanı, iki, Sırp isyanı ki Sırp isyanı biliyorsunuz ki ilk isyandır sevgili gençler. Ama ilk bağımsız olanı sorarsa kimdir? Yunanlardır. İlk bağımsız Bağımsız olan Yunanlar olacaktır. Karadağ isyanı var. Bağımsız olacak daha sonra. Berlin Antlaşması'ndan sonra Sırbistan ve Karadağ bağımsız olacak. Bulgar isyanı da arkadaşlar bin dokuz yüz sekizde bağımsızlığa götürecektir Bulgarları ama bu e, milliyetçilik akımının etkisiyle başlayan bu isyanlardan Mısır'ı sayamayız. Çünkü bir azınlık değildir Mısır. O yüzden cevap Bursa seçeneği olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. İkinci Mahmut döneminde Rusya ile imzalanan ve Boğazlar sorununun başladığı antlaşmayı sorduk sizlere. Boğazlar sorunu sevgili gençler Hünkar İskelesi Antlaşması'yla biliyorsunuz ki başlamıştır. Cevabımız C şıkkı Hünkar İskelesi Antlaşması olmuş oldu. Geldik altıya. Dünyadaki tüm Türkleri bir devlet çatısı altına toplama düşüncesidir. Temsilciler arasında Enver, Talat ve Cemal Paşalar bulunmaktadır. Yukarıda verilen düşünce akımı hangisidir? Hangisi? Turancılık arkadaşlar olacaktır bu düşünce akımı. Tüm Türkleri bir tek çatıda, bir devlet çatısı altında bir Turan devleti kurmaya başlıyor Enver Paşa ve Talat Cemal Paşalar. Buna Turancılık diyoruz. Geldik yediye. Yukarıda özellikleri verilen isyanı sorduk. Mustafa Kemal'in tarih sahnesine ilk çıkışıdır. Daha aynı bahsettiğimiz. Olay sonucunda ikinci Abdülhamit tahttan indirilmiş. beşinci Mehmet Reşat tahta geçmiştir. İsyanı bastıran hareket ordusunun komutanı da Mahmut Şevket Paşa'dır. Hangi isyan bu? otuz bir Mart isyanıdır sevgili gençler. Geldik doğru yanlışlarımıza. Bakalım neler sormuşuz. Bakalım ilk soruya. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ilan edilen Tanzimat Fermanı'nı hazırlayan devlet adamı Mustafa Reşit Paşa mıdır? Evet sevgili gençler, bu bilgimiz doğrudur. E, Gülhane Parkı'nda okumuştur ve Tanzimat Fermanı'na ne diyorduk? Gülhane-i Hattı Hümayun diyorduk aynı zamanda. Geldik ikiye. Islahat Fermanı'nın ilan edilmesindeki güncel neden Kırım Savaşı sonucundaki Paris Antlaşması kararlarını etkilemektir. Doğru mu? Bu bilgimiz de doğru olacaktır. Fransa İmparatoru Napolyon'un İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını kesmek ve Doğu Akdeniz kıyılarına yerleşmek için bin yedi yüz doksan sekiz yılında işgal ettiği Osmanlı toprağı Trablusgarp değil, neresidir? Mısır'dır. Osmanlı Devleti de biliyorsunuz ki ilk kez neyi uygulayacak? Denge politikasını uygulayacak bu Mısır, Mısır'ın işgal edilmesi sonucu. Burada cevap yanlış oldu. Trablusgarp deyip Mısır olacak. Osmanlı Devleti Muharrem Kararnamesi ile iflasını açıklamış. Bu olay üzerine Duyun Umumiye İdaresi kurulmuştur. Bu olay sonucunda arkadaşlar iflası açıkladıktan sonra Avrupalı devletler Duyun Umumiye'yi kuruyor. Bu doğru olacak.
bin yedi yüz seksen üç Versay Antlaşması ile İngiltere Amerika'daki on üç koloninin bağımsızlığını tanımıştır bilgisi doğru mu? Evet sevgili gençler, bu bilgimizde ne olacaktır? Doğru olmuş olacaktır. Geldik dokuzuncu sorumuza. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı ile benzerlik gösteren Müslüman olmayanların yani gayrimüslim haklarının genişletilerek güvence altına alınmasını sağlayan ve bin sekiz yüz elli altı yılında ilan edilen belge hangisidir? Islahat Fermanı'dır. Sevgili gençler, özellikle e, Tanzimat ve Islahat Fermanı, fermanlarını, fermanlarının e, maddelerini ayırmada e, kolay bir kodlama var. E, cümle içerisinde yüzde doksan böyledir. Herkes kelimesini görüyorsan Tanzimat Fermanı'na git. Eğer cümle içerisinde azınlık, azınlık, yabancılar, yabancılar, gayrimüslim, gayrimüslim sevgili gençler cümlesini görüyorsan da nereye git? Islahat Fermanı'na gidebilirsin. yüzde doksan, hatta yüzde doksan beş, belki de doksan dokuz diyelim hadi. E, bu böyledir sevgili gençler. E, bu şekilde ayırt edebilirsin kelime bazında. Geldik ona. Son sorumuza. Sorumuz neymiş bakalım. Şimdi sorumuz şu. Gerçek kimliğini gizleyerek Trablusgarp Savaşı'na katılmak üzere yola çıkan Mustafa Kemal, aşağıdaki mesleklerden hangisine mensup olduğunu belirterek bölgeye ulaşmış ve faaliyetlerde bulunmuştur? Mustafa Kemal biliyorsunuz ki takma isimle gidecektir Trablusgarp'a. Yani Libya'ya günümüzde. Hangi takma adla? Şerif Bey. Hangi Şerif Bey? Gazeteci Şerif Bey takma ismiyle gidecektir. Önemli bir soru sevgili gençler. E, seneye de belki bu tarz soru görebilirsiniz. Gerçek sınavda da e, çıkabilir. Önemli bir sorudur. Gazeteci Şerif takma adıyla gidiyor Mustafa Kemal. E, Enver Paşa ise Kuyumcu Hamdi arkadaşlar, ya da e, Halıcı Hamdi, bazı kaynaklarda halıcı da der ama büyük çoğunluğu kaynakların kuyumcu olduğunu söylüyor. Evet, bu sorumuza birlikte e, sizlerle beraber e, on tane sorumuzu çözdük. E, boşluk doldurma, doğru yanlış, çoktan seçmeli sorularla birlikte çözmüş olduk. İnşallah gerçek sınavda da buralardan bu şekilde sorular karşınıza çıkar ve yap- soruları yaparsınız diyelim ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle e, videomuzu sonlandıralım. Mustafa Kemal ne demiş? Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır demiş Mustafa Kemal. O yüzden sevgili gençler, tarih bilmek bizim için çok çok önemlidir. E, tarihimizi bilelim, tarihimizi okuyalım, doğrularımızı, yanlışlarımızı bunları e, mutlaka öğrenelim. E, yabancı devletler özellikle Kendi tarihlerini hiç unutmazlar. O yüzden bizler de e, Türk çocuğu olarak e, ecdadımızı ne yapacağız? Tanıyacağız ve daha büyük işler yapmak için de kendimizde bu şekilde kuvvet bulacağız. E, Atatürk'ün bu sözüyle bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. E, İnşallah sınavdan yüz puan alırsınız diyelim ve e, başarılar dileyelim. E, hoşça kalın sevgili gençler. Allah'a emanet olunuz.